Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, bugün sizlere Balıkesir Gönen ilçesine bağlı Tütüncü köyümüzde bulunan 5600 metrekare tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimize ulaşım Gönen merkezden itibaren asfalt yoldur, sadece son 65 metre kala stabilize yoldan yerimize gidilmektedir. Yerimizin 70 metre resmi kadastro yolu mevcuttur, ulaşım ile ilgili hiçbir problem yoktur, yaz kış yerimize araçla rahatça gidebilirsiniz. Arazimiz ekilebilir, düz bir yapıdadır, su ve elektrik ile ilgili hiçbir sorunu yoktur. Arazimiz çeltik, ceviz, patlıcan, fidanlık ve coğrafyaya uygun bütün sebze ve meyveleri rahatça ekebilir bir toprak yapısına sahiptir. İsterseniz araziye fidanlık yapıp bağ evi de yapabilirsiniz. Arazimizin etrafında bağ evleri ve fidanlıklar mevcuttur. Yerimiz Gönen merkeze 5 kilometre mesafede bağlı bulunduğu Tütüncü Mahallesi'ne 300 metre mesafededir. Arazimizin emsallerine göre fiyatı uygun tutulmuştur, satışı ile ilgili hiçbir problem yoktur, satışı hemen verilebilir. Yerimizin bağlı bulunduğu Tütüncü Mahallesi, hane sayısı 160, nüfusu 500'dür, büyükbaş hayvan varlığı 434, küçükbaş hayvan varlığı ise 3000 civarındadır. Altyapısı yeni yapılmıştır. Köy konağı, sağlık evi, kooperatifi, 4 kahvesi, muhtarlık odası, 3 camisi, okulu, saat başı minibüsü vardır. Sulu ve kuru tarım alanlarına sahiptir. Fıstık çamı ormanı, kömür madeni yatağı ve amatör balıkçıların avlandığı maden göleti vardır. Piknik yapmak için uygun alan ve korusu vardır. Başlıca tarım kaynakları patlıcan, silajlık mısır, çeltik ve diğer hububat ürünleridir. Köyümüzün halkı muhacirdir. İlçenin doğusundadır. Çakmak, Koçbayır, Kavakoba, Koru Değirmen, Keçeler köyleriyle komşudur. Bu güzel köyde, bu güzel tarım arazisine sahip olmak istiyorsanız, bizleri istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0551 130 20 94 0532 162 12 07. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.